Evet gençler, afetlerle ilgili soru çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde afet oluşturabilecek büyüklükte deprem, volkanik patlamalar ve orman yangınlarının tümünün görülme olasılığı yüksektir diyor. Hemen şöyle haritalar üzerinden bakalım gençler. İşte size ateş çemberi yani Büyük Okyanus deprem kuşağını gösteriyorum. Bakın şurası, hatırlayın. Atlas Okyanusu'nun ortasından geçiyordu, hatırla. Peki bir de şu H harfi oluşturuyorduk ülkemizden geçecek şekilde. İşte dünyada depremlerin en yüksek olduğu yerler. Peki bu durumda bir numara deprem riski yüksek bakın. Deprem riski yüksek. Tamam, diğerlerinin zaten deprem riski düşük. Dolayısıyla cevap net bir şekilde A seçeneği olur. Peki volkanik patlamalar olur mu? Evet bakın. Orman yangını riski, evet orman yangını da olur tabii ki. Orta kuşakta sonuçta. Sonuç cevabımız bir numara olur. iki numara Amazon Havzası bakın. Deprem riski düşük arkadaşlar. Şuradan görelim mutlaka. üç numara üç numara Büyük Sahra Çölü. Bakın şurası. Orman yangını zaten olamaz çünkü bitki örtüsü yok. Aynı zamanda deprem bölgesi de değil bakın. Dikkat, deprem bölgesi de değil. Volkanik alan hiç değil. Dolayısıyla iki numara elenmiş, pardon üç numarayı da elemiş olduk. Evet. Peki dört numaralı yer neresi? dört numaralı yer İngiltere arkadaşlar. İngiltere şurada. Aslında çok deprem riski fazla olan değil. Burası biraz abartılmış. Yani şuradan bakacağız biz. Bakın şöyle. Peki başka hocam volkanik bölgede değil arkadaşlar. Bakın volkanizma yok. Orman yangını riski de nemli bölge olduğu için, hani çok sıcak olmadığı için biraz daha düşük diyoruz. beş numara Sibirya, yine deprem riski düşük, tundra bölgesi burası. Volkanik bölge değil çünkü eski zaman oluşumlu. Deprem bölgesi de aynı zamanda değil. Peki büyük depremlerin her zaman olmasa da başka doğal afetleri tetiklediği bilinmektedir. Yukarıdaki afetlerden hangisinin oluşumunda depremin böyle bir etkisi vardır? Yani depremden sonra ele kuraklık değil, tsunami olabilir diyoruz. Bak, tsunami olabilir diyoruz. Tsunami olabilir diyoruz. Peki bu durumda cevabımız ne oldu? Bir numara olmuş oldu arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Yukarıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde sel ve taşkınların görülme sıklığı daha azdır demiş. Şimdi sel ve taşkınların görülme sıklığı daha az olacak yer neresi? Yağışın çok az olduğu bir yer, yani çöl. Ve beş numaralı yer çöl, görüyorsunuz. beş numaralı yer çöl. Ama bakın bir numara tabii ki olabilir. Bakın sel ve taşkın. Amazon Nehri bakın taşkın meydana getirebilir. Avrupa'nın batısında yine büyük nehirler var. E, tabii ki dünyada sel ve taşkınların en çok olduğu yerlerden bakın. Şu Bangladeş'in olduğu yer e, Ganj Nehri'nden dolayı diyoruz.
Peki yukarıdakilerden hangileri tsunamilerin oluşumunda etkilidir? Bak, tsunamilerin oluşumunda etkili olan göktaşı düşmesi olabilir. Deniz altındaki nükleer patlamalar olabilir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olur arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri erozyona yol açan faktörler arasında gösterilebilir? Erozyona yol açan. Şimdi erozyona yol açan doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi önemli bir faktör. Kirli toprak yapısı heyelanla ilgili, bak dikkat. Bu neyle ilgiliymiş? Heyelanla ilgili. Nöbetleşe tarım yönteminin uygulanması bu erozyonu azaltan bir faktördür. Ama sağanak yağışlar erozyonu artırır. bir ve dört cevabında Denizli olur diyoruz. Toprağın eğim doğrultusunda ana kaya ile birlikte hareketine biz heyelan diyoruz. Peki Türkiye'de Bartın, Yozgat, Kilis, Manisa, Osmaniye hangisinde heyelan riski fazladır? Hangisi Karadeniz bölgesinde ise onda heyelan riski daha fazladır dersin. Cevabında A seçeneği olur. Peki hocam Türkiye'de sık görülen afetler arasında değildir hangisi diyor aşağıdakilerden. Orman yangınları, biz Akdeniz ülkesiyiz. Akdeniz ülkesi olduğumuz için yaz sıcaklıkları fazla, orman yangını riskimiz yüksek. Türkiye tam bir deprem ülkesi, levhaların çarpışma noktasında olduğu için. Özellikle Karadeniz'de heyelan riski oldukça yüksek, eğim fazla, yağış fazla. E, sel ve taşkınlar da ülkemizde çok görülür. Tsunami görülür ama tsunami riski az çünkü okyanus kıyısında değiliz. Okyanus kıyısında olsaydık risk fazla olacaktı diyoruz. Evet. Yani sık görülen afetlerden değil. Yani hiç görülmez anlamında değil. Dikkat. Peki. Kuraklık, kaya düşmesi, volkanik patlama verilerinden hangileri jeolojik ve jeomorfolojik kökenli afetlerdendir diyor. Kuraklık iklimle ilgili arkadaşlar. Ama kaya düşmesi eğimle ilgili. Volkanik patlama yine jeolojik. Yani kaya düşmesi jeomorfolojik, volkan patlaması jeolojik. Cevabımız da iki ve üç yani E seçeneği olur diyoruz. Evet, biraz hızlı gidiyoruz bu sorularda. Artık çok iyi öğrendiniz ondan dolayı. Japonya'da liman dalgası anlamına gelen tsunami sismik deniz dalgaları olarak da adlandırılır. Okyanus tabanlarında deprem veya volkanik patlamalar sonucunda meydana gelen bu hareketlilik aşağıdaki ülkelerden hangisinde görülmez demiş. Şimdi tsunami olabilmesi için senin deniz ya da okyanusa kıyın olman gerekiyor. Fakat Macaristan, Macaristan Avrupa'nın doğusunda, yani denize kıyısı olmayan bir ülke. Orada değil mi? Ne işi var tsunami'nin? Ama Filipinler bakın şurası. Japonya görüyorsunuz. Fiji adaları evet oldukça fazla. Peru bakın yine. Yani okyanus kıyısı olan yerlerde tabii ki e, oldukça yüksek Bir ihtimal e, tsunami'nin olma ihtimali. Peki aşağıda verilen illerden hangisinde kış mevsiminde don olayının yaşanması tarım sektörüne olumsuz etkisi daha fazladır? Şimdi yani sıcak bir bölge olacak. Meydana gelen ani düşüşler sıkıntı olacak. Yani Yozgat, Kayseri, Erzurum, Bitlis zaten soğuk. Kışın oralarda tarımsal faaliyette yok bu arada. Bu durumda Akdeniz kıyılarında meydana gelebilecek bir don olayı ki yılda birkaç defa olabiliyor. İşte bu durumda Hatay'da tabii ki don olayı olumsuz bir etki yapar diyoruz. Dolayısıyla cevabımız yani B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Böylece Böylece afetlerle ilgili de soruları çözdük. yedi ünite belirlemiştim ben size arkadaşlar. Bu yedi ünitenin e, konularını hiç merak etmeyin, ayrıntılı bir şekilde anlattım. Tamam mı? Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz, notlar çıkartabilirsiniz. Tamam mı? Ee, örnek soruları çözdüm. Bir daha bir daha söylüyorum. Soruların tamamı neredeyse iki bin on sekizden günümüze kadar çıkmış sorular baz alınarak hazırlandı. Aynı sorular değil tabii ki. E, dolayısıyla soruların hani isabeti de oldukça e, ne diyeyim ben size? E, iyi, yani çıkmış sorular tarzında oldu sorular. Soruları tekrar tekrar çözün bence. Bir daha bir daha söylüyorum. Soruların altına mutlaka, daha doğrusu seçeneklerin altına mutlaka bilgiler yazın. Bakın daha önceki soruların çözümünde de söylemiştim ben size. Bunları yaparsanız e, kalıcı bir öğrenme olur. Mutlaka yanınızda soru çözerken, ders çalışırken harita olsun, atlas olsun. Bakın harita veya atlas. Tamam mı? Yani sürekli görün. Yaptığınız hatayı da görün, doğruyu da görün. Doğrular kalıcı olsun. Böylece gördüğünüz için haritadan. Yanlışları da zaten düzeltmiş olursunuz. Tamam mı? Şimdi e, ne kaldı? Bizim altı tane denememiz kaldı kampımızda. O denemelerimizi de yapacağız. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Tabirinde ise deneme sorularından aslında bir tekrar olacak. E tabii ki arkadaşlar seçme konular dedik. Yani bu seçtiğimiz konuların dışında da e, nedir? Sorular gelebilir. Yani fırsat buldukça onlara da bakacaksınız. Ama sizin yoğunlaşacağınız konular işte bu konular. Tamam mı? Ee, özellikle sayısalcılar için çok zaman kazandıran bir çalışma bu. Ama eşit ağırlık ve sözelciler biraz daha ayrıntıya inebilirler. Örneğin topraklar, ki onlarla ilgili de belki ekleme yapabilirim. Topraklar, kayaçlar, bunlarla ilgili olabilir. Yani soru olabilir. Ö S Y M son zamanlarda dünyanın şekli hareketlerinden hiç soru sormadı. E, pek de sormuyor. Sormasa da iyi olur. Yani öğrencilerin en çok zorlandığı konulardandır. Belki e, oralarda da böyle örnek soru çözümleri yapabiliriz ki bu deneme içerisinde bir tane soru var öyle. Çözeceğiz beraber. E, böylece böylece Vaktimiz var ee, ve bu vakti çok güzel değerlendirin. Yapamadığınız herhangi bir şey olursa, bir soru olursa, anlaşılmayan bir yer olursa da bana mutlaka ulaşmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi artık deneme çözümlerimizde görüşmek üzere diyorum. altı denemeyi ayrıntılı bir şekilde size konuları tekrar edercesine anlatalım. Böylece artık coğrafya sizin için sorun olmaktan çıkmış olsun. İnşallah güzel bir kamp olmuştur. Asıl tabii o denemeleri bitirdikten sonra da genel bir değerlendirme yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.